Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle <laughs> kapı süsü yapıyoruz. Minik bebeklerimiz için, yeni doğacak bebeklerimiz için, Sümeyye'nin bebeği için kapı süsü yapıyoruz. Erkek çocuğu için. Aslında internete baktım. Bu malzemeler hani biz eğer kendimiz alırsak yaklaşık 40 liraya mal oluyor. Ama internete baktım, sipariş verirsek 120 TL, 130 TL, hatta 150 TL bile var. Buna hiç gerek yok. Bence kendiniz keyifli bir şekilde kendiniz de yapabilirsiniz. Neler yaptım hemen malzemeden söz etmek istiyorum sizlere. Malzemelerimiz bir adet kasnak. Bakın bu kasnağı biz şöyle göstermek istiyorum sizlere. Kasnağı tuhafiyeden aldım. 10 lira mı öyle bir şeydi kasnak. İçine de bir tane tül aldım. Hani biliyorsunuz babaannelerimiz bu kasnakta el işi yapıyorlardı. Bu el işi yaptıkları için güzel duruyordu. Biz de bunu değerlendirelim dedik. Kasnağın içerisine tül geçirdim. Ve şu bölgelerine dikkat ettiyseniz yapışkanla yapıştırdım, silikonla yapıştırdım. Şu anda süslemelerini yapacağım. Süslemelerimi yaptıktan sonra videoyu izlerseniz çok güzel olduğunu siz de göreceksiniz.
Kemal amca.
3. Arkadaşlar ürünümüzün şu anda yapraklarını yapıştırıyoruz. Buna her türlü siz de değişik bir desen verebilirsiniz. Biz şu anda yaprak çocuk erkek olduğu için, bebek erkek olduğu için şu anda yaprakları yapıştırıyoruz. O da yapıştırdığımızda çıkıyor. Biraz daha kuvvetli bir şekilde silikon kullanmanız da gerekiyor. İstediğiniz şekilde sizler de süsleyebilirsiniz bunu. Evet. Arkadaşlar bitmek üzere ürünümüz. Bakın biz çeşitli süslemeleri yaptık. Elinizde artık ne varsa onları yapıştırabiliriz. Elimizde boncuk var. Mesela şurayı biraz boncuklarla genişletmek istiyorum. Arkadaşlar ürünümüz bitmek üzere. Bakın son hali bu şekilde. Ne yaptık? Kasnak almıştık. Kasnağın içine tülü geçirdik. Yani kasnak 10 lira falan. Tülde 1-2 liraya tül alıp şu süslerden de aldık. Evde bulunan ürün boncukları, evde bulunan tülleri monte etmeye çalıştık. Ben biraz boncuklarla daha da genişletmek istiyorum. Örneğin şuraya da boncuk kullanmak istiyorum. Daha şık, daha güzel olsun diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani maliyeti çok az oldu. Normalde internette dediğim gibi 150-200 lira civarında ama biz bunu 40, yani bilemediniz 50 liraya anca mal ettik. O yüzden güzel bir hediye, güzel arkadaşlarımıza yapabileceğimiz, verebileceğimiz çok güzel bir hediye.
3. Evet, burada fazla kalan boncukları da şuraya koymak istiyorum. Bakın sanki ortada bir boncuk şelalesi varmış gibi. Yalnız ciddi bir şekilde parmaklarınızı yakabilir. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, yani şu an bakıyorum bir son temizliğini yapmak istiyorum. Çünkü silikonların telleri var üzerinde. Onları da bakın gördüğünüz gibi çok şahane, çok güzel bir ürün oldu. Şöyle incelersek, bakın çok güzel bir ürün oldu. Ellerinize sağlık. Siz de bu şekilde yaparak arkadaşlarınıza hediye bir kapı süsü yapabilirsiniz. Şimdi bir de arkadaşlar ürünümüz bitti. Bakın bu şekilde. Kapı da çok güzel duruyor. Kapı askılık yeri de yaptık. Yeni doğum yapacaklara ya da yeni evlenecek arkadaşlarınıza çok düşük bir maliyette bu şekilde ev ürünleri tasarlayabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.